Merhabalar, Dostoyevski okumalarına Ev Sahibesi isimli eseriyle devam ediyoruz. Kısa roman olarak tanımlayabileceğimiz bu eserde Ordunov isimli kendisine kalan bir miras üzerine yaptığı hesapla üç dört sene geçinebileceği bir maddi birikime sahip olan, bilimsel okumalarla meşgul ve dış dünya ile arası pek iyi olmayan bir karakterle tanışıyoruz. Oturduğu evden ayrılmak durumunda kaldığı için çıktığı kiralık bir ev arayışı sonrasında gezerken girdiği bir kilisede gizemli bir çiftle karşılaşıyor ve onların ilginç hallerinden, özellikle de genç kadının güzelliğinden çok etkileniyor. Ordunov kendisini adeta bu çiftin peşinden sürüklenirken buluyor. Onların evlerindeki bir bölmeyi kiralıyor ve Katerina isimli bu genç kadına yakın olmak istiyor. Bu çiftle bir arada yaşamaya başladıkça Murin isimli adam ve Katerina'nın ilginç yakınlığının tanığı oluyor ve onların gizemli ilişkisinin sırlarını çözmek istiyor. Katerina'ya ilgi duyan fakat onun Murin'e olan tuhaf bağlılığını sorgulayan Ordunov'un hisleri üzerinden bizleri gerçek ve hayal arasında bir yolculuğa çıkaran yazar eserini ilginç diyebileceğimiz bir sonla noktalıyor. Dostoyevski'nin eserlerinin geneline baktığımızda ortaya koyduğu edebi çizginin altında kaldığını düşündüğüm bu kısa romanın yer aldığı bu baskının sonunda Bay Proharçin, dokuz Mektupluk Roman ve Polzunkov isimli öykülerini de bulabilirsiniz. Yazarın bu ilginç eserini de değerlendirmelerinize sunuyor. Sırayla inceleyeceğimiz diğer kitaplarında buluşmak üzere diyorum. Hoşçakalın.